Biraz da kaymakamımıza soralım. Kaymakam, hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, hoş bulduk.
Gerçekten de çok güzel bir turnuva oldu. Siz de e, ilçenin mülki amiri olarak çok güzel bu maçlara idrak ettiniz. Bir Şöhretler Karması maçında oynadınız.
Hı hı.
yirmi numaralı formayı giydiniz. Biz takip ettik sizi.
Evet, ben turnuva boyunca oynadım aslında, tek şöhretler karmasında değil.
Neler söylemek istiyorsunuz? Evet.
Ee, biz bu sene spora bayağı vurgu yaptık. Yani ilçe olarak e, yaklaşık dört yüz elli dokuz veya dört yüz altmış müsabaka yapmışız. Yani ilçenin tamamında. Ee, ciddi rekorlar kırıyoruz. Zaten nostalji turnuvası da hani bu sporun artık şeyi en olgunlaşmış, yaşları da olgunlaşmış kişilerin oynadığı bir turnuva, Masterlar turnuvası. Sanki bir Masterlar Ligi olarak devam edecek gibi görünüyor. Yani ilgiyi e, ve vatandaşın ilgisini de gördünüz. Gerçekten hani ciddi bir lig maçı gibi e, sürekli burada taraftarları gördüm ben de. Yani sürekli buradalardı.
Peki Çiğli halkına neler söylemek istiyorsunuz?
E, Çiğli halkına hep müjde veriyoruz. E, gelecekte sporla ilgili Çiğli gerçekten çok iyi bir yerde olacak. Bunu garanti ediyorum ben yani.
O zaman belediye ile ortak çalışmalar devam edecek. Başkanımız da burada, kaymakamımız da destekler sürecek.
E, Sürekli zaten çalışıyoruz, evet, hep birlikte böyle e, güzel şeyler yapıyoruz. Sporla ilgili de devam edecek. Yani bu hızımız hiç kesilmeyecek. Ben de zaten içindeyim. Başkanım e, takımın başında, içinde değil ama evet, evet, hep birlikte e, inşallah Çiğli Spor'u da böyle yükseklerde görmeyi arzu ediyoruz.
Güzel bir sevinç yaşandı hep beraber futbolcularla.
E, Çiğli hak ediyor bunu aslında. Yani şimdiye kadar e, belki herkes düşünüyor ama hak ediyor. E, Çiğli gerçekten spor için iyi bir potansiyel.